Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte saklambaç oynayacağız ama tek renk. İşte abim ve kardeşim var yanımda. Hadi o zaman başlayalım. Renginizi seçin. Ben pembeyim ya da kırmızı.
Ben maviyim.
Tamam, hadi bakalım.
Ben maviyim.
Tamam, hadi bakalım abi, sesli söylesen de. Herkes rengini söyledi.
Ben üstümü ve altımı ve saçımı değiştirmeme gerek yok.
Tamam.
Onlar mavi zaten. Saçımın şu tacı da mavi zaten mavi.
Konuşmasan daha iyi mi olacak? Daha değişik bir saç stili. Çinli Chicago.
Mavi ayakkabı bile aldım.
Al tamam.
Ben hazırım.
Sessiz ol. Bekle.
Gaz bekliyorum.
Beni de bekle.
Acaba nerede? Güneş var onu.
Sen hayvanına bak.
Hadi başlıyor muyuz?
Tamam o zaman. Sadece saçımı değiştireyim. Neyse gerek yok. üç, iki, bir. Sayacak kişiyi seçelim. Ebe değilim.
Ebe değilim.
Ben, ben sayacak kişi olmak istiyorum.
Kuleyi sayıyoruz. Tamam mı?
Ama
Kulenin en tepesi.
Sıkı abimin hayvan susamış.
Tamam susun, boş ver. Kulenin en tepesi. Hadi. Sıtkı abi turuncu giyinmen lazımdı.
Ben sayacağım kulemi. Ben kendi evime doğru gideceğim.
Kulenin en tepesine gidiyoruz. Hadi bakalım Ilgın, say bakalım.
Dur sayacağım. Nerede? Nerede sayacağım?
Turuncu yere saklanacaksın Sıtkı abi.
Nereye sayacağım?
En tepesine, en tepe, en tepe. En tepe kaydıran orası.
Tamam.
Hadi bakalım saklanın.
üç, dört, beş, altı, yedi.
Ilgın bakmak yok. Bakma Ilgın. Adil değil.
Bakmadım. on dört.
Pekala.
Hazırım. Görmedim.
Pekala. Bul bizi.
Hmm, Sıtkı abim acaba nerede? Acaba karşıdan karşıya mı geçti?
Sıtkı abi adın gözüküyor ağaca. Geliyor.
Bu arada Ilgın, ben kırmızı rengim. Söylemiş olayım. Bakma.
Aha.
Ne? Yüzüme mi bak? Tamam.
Gabi buldum seni. Buldum seni. Hemen.
Hemen kulenin en tepesine git Sıtkı abi.
Parka Kulesi.
Hı hı, en yukarısı. Kaydıran orası.
E nasıl çıkacağım?
Ay ben yanlışlıkla yaptım.
<laughs> Sıtkı abi zaman kazandın.
Hey. Hey yanlışlıkla yaptım. Bu sayılmaz.
Olsun. Hayır sayılır.
Ay olamaz, hayvanım susamış.
Ilgın sonra yaparsın.
Yapmam gerek.
Gerek yok.
Hayvanın susamasını, hayvanı büyütmeyi planlıyorum.
Sen bilirsin ama Sıtkı abi ebeleyecek.
Ebelisin bana ne?
O zaman kaybedersin ve sonra bir daha ebe olursun. Çünkü ben ebelerim seni.
Nerede evim? Hı.
Ben Sıtkı abinin evini bal gibi görüyorum. Çünkü tek örümcek evi o. Dünya çok büyük. <gasps> Gördüm seni.
Ebeledim.
Ben onu görmüştüm.
Ebe diye bağır o zaman.
Ebe.
Yüksek sesle bağır ki arkadaşlarımız da duysun.
Ebe ebe.
Ebe.
Hemen. Heh, şimdi oldu. Nerede evim ya?
Sıtkı abi ben seni gördüm. Tekrar gitmişsin.
Hayvanım susadı.
O zaman hemen pet shop'a götür ki hızlı olsun.
Hayvan sen
<laughs>
Sabah oldu.
Gözümüzde parladı. Neredesin Sıtkı abi?
Hayvan evi.
Yanlışlıkla mı oyundan çıktın? Oyun attı.
Oyun silahı. Köpeği susamıştı.
Geliyorum.
Büyük tacı vardı.
O hayvan daha fazla büyümez arada söylemiş olayım. Beşinci seviyeden sonra hayvan büyümez. Sıtkı abi sen hangi kuleye gittin? Karşıdaki oyun kulesine mi yoksa şey robota mı gittin?
Robota.
Kule demiştik ya.
Sordum ben.
Ben kule dedim ya. Dalmışımdır o sırada. Kabul etmedi. Sıtkı abi ben dünyaya davet edeyim. Sen offline mı oldun? Tamam, sıradaki ebe benim. Söylemiş olayım. Rengim gri. Yok mavi. Şu dokunmatik ekranlar. Rengim mavi söylemiş olayım ben size. Ebe olacağım ya sonraki turda. Ilgın tabii beni bulabilirse. Ilgın, Sıtkı abi ben daldırmışım Sıtkı abiye yanlış ebe yerini söylemişim ama onu ebelemiş sayalım. Çünkü o kadar uğraştı gitmek için. Kıyafet değiştiriyor. Hazır. Hazır kıyafet değiştiriyorken kuleye gideyim. Sıtkı abi sıradaki ebe yerini hatırlat. Buydu tamam mı? Ama ben seni ebelemiş sayıyorum. <laughs> Ilgın ebelemeye geliyorum. En tepeye gidiyorum hem de. Geldim sayılır. Ebe! Ebeledim burasıydı. Şu dokunmatik ekranlar her zaman böyleler.
Ilgın, kıyafet değiştirmekten hiçbir şey yapamıyorsun. Hep bakım önemli senin için. Hep bakım. Yine mi? Ben bunu almıştım ama. Yine sürpriz kutular gelmiş. Çık. Bir daha da gel. Şöyle bir uygulamayı şöyle sil. Bir dakika, ben seni davet etmiş olurum. Ilgın ya, hep pembe giyiniyorsun. Ben ebeledim seni artık.
Bebele bana ne, ben zaten oynamıyorum.
Oynuyordun, bizi niye aradın o zaman? Gel ikimiz oynayalım. Rengim mavi. Sen yine saklanırsın Sıtkı abi. Hı? Burası tamam mı? Hı?